Merhaba arkadaşlar, bu hafta Martı Yayınları'nın LGS Din Kültürü sorularını birlikte çözüyoruz. İlk sorumuzla başlayalım. Evrende yer alan canlı ve cansız tüm varlıkların eşsiz bir uyum ve düzen içinde olması ile ilgili bir afiş hazırlayan Serdar'ın aşağıdaki ayetlerden hangisini kullanması beklenmez? Yani ne demek istiyor? Evrendeki uyum ve düzenle alakalı olmayan şıkkı soruyor. Baktığımızda A. Güneş ve ay bir hesaba göre hareket etmektedir. Evet, bir hesaptan, düzenden bahsediyor. B. Biz her şeyi bir ölçüye göre yarattık. Yine ölçü var. C. Gökyüzünü de korunmuş tavan yaptık. Gökyüzünün bir düzenli olduğunu gösteriyor. D'ye baktığımda şüphesiz biz ona doğru yolu gösterdik. İster şükredici olsun, ister nankör. Sana diyor bir yol gösterdik. Hangisini seçersen özgürsün, onu seçmekte özgürsün diyor. Yani evrendeki düzenle alakalı değildir. 2'ye bakalım. Rızık ile ilgili yukarıda verilen bilgilerden hangileri doğrudur diyor. Allah herkesin rızkını verir ancak rızkı elde etmek için çalışıp emek harcamak gerekir. Doğru. Bir çaba gösterilmese de Allah her insanın rızkını verir. Burada bir yanlış anlayış var arkadaşlar. Çaba gösterilmese de rızık gelir diye bir ifade söyleyemeyiz. 3. Kişinin başkasına yük olmadan kendi elinin emeğiyle kazandığı rızkın daha makbul olması, yani daha güzel olması. O zaman 1 ve 3, yani C şıkkımız doğru olacaktır. Üçüncü sorumuza bakalım. Bu ayette aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır? Ey iman edenler, kazandıklarınızın iyilerinden ve rızık olarak yerden size çıkardıklarımızdan hayra harcayın. Size verilse yüzünüzü yummadan alamayacağınız kötü malı hayır diye vermeye kalkmayın. Yani ne diyor? Allah yolunda harcama yapmaktan bahsediyor. Bu da infaktır arkadaşlar. Yardımlaşma türlerinden zekat, sadaka ve infak vardı. İnfakta Allah yolunda, Allah için, şöyle yapalım, Allah için harcama yapmak. Harcama yapmaktan bahsediyorsa, bir fayda, yarar sağlamaktan bahsediyorsa bu infaktır arkadaşlar. Zekatta belirli mallardan belirli miktarlar veriyordu. Sadaka Allah'ın sevgisini kazanmak için yapılan her türlü iyilikti. O yüzden cevabımız infak olacaktır. Dördüncü sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi bu ayette değinilen konulardan biri değildir? Aslında ayetimiz baktığımızda Bakara suresinin 255. ayeti. Neler anlatıldığını siz gayet iyi biliyorsunuz. Allah'tan başka ilah yoktur. Yani Allah'ın bir olması. O kullarının önlerinde ve arkalarında ne varsa hepsini bilir. Allah'ın bilmesi.
Onlar ise onun kadarından ilminden başka hiçbir şey kavrayamazlar. Onun sonsuz kudreti gökleri ve yeri kaplar. Onları gözüp gözetmek ona ağır gelmez. O gerçekten yüce ve büyük olan yalnızca O'dur. Diğer varlıklara benzememesi buradan çıkıyor. Ayrıca bir yerde daha vardı. Onun yerde varsa hepsi O'nundur. Onu ne yuklama tutar, idaresini yürütendir. Şuradan baktığınızda arkadaşlar zaten ortaya çıkıyor. Gerçekten yüce ve büyük olan yalnızca O'dur. Ona ağır gelmez. Yani burada da yine söylüyor. Onun kadarından ilminden başka hiçbir şey kavrayamazlar. Yani Allah'ın diğer varlıkların özelliklerine benzememesi aslında. O da var. O yüzden Allah'ın elçilerine vahiy göndermesi, vahiy ile alakalı bir durum yoktur. Cevabımız C olacaktır. Beşinci sorumuza bakalım. Bu gazete haberine göre toplumda aşağıdakilerden hangisinin eksik olduğu söylenilebilir? İstanbul Samandıra'da 5 kişilik bir ailenin yaşadığı dram, ilköğretim 4. sınıf öğrencisi A'nın okula beslenme getirmediğini ve yemek yemediğini gören öğretmen sayesinde ortaya çıktı. Niye yemek yemiyorsun sorusuna aç değilim cevabını alan öğretmen biraz üsteleyince küçük A beslenme getiremiyorum çünkü yiyeceğimiz yok cevabını aldı. Öğretmeni A'ya yiyecek olarak ne istersin diye sorduğunda sadece salatalık ve domates diyerek arkadaşlarının beslenmesinde gördüğü bu yiyeceklere imrendiğini söyledi. Yani onlardan canı çekmiş arkadaşlar. Baktığımızda ne var burada, ne eksik? Paylaşma ve yardımlaşma diyebiliriz. Alçak gönüllülük, ekonominin gelişmenin, ibadetlerde samimiyetin diyemeyiz arkadaşlar. Burada arkadaşlarının görmesi onun imrenmesine neden olmuş. O yüzden eksik olan kısım paylaşma ve yardımlaşmadır. 6'ya geçelim. Aşağıdaki ayetlerden hangisi bu parça ile ilişkilendirilemez? Yüce Allah insana akıl ve irade vermiş, bunun sonucunda iradeli bütün davranışlardan onu sorumlu tutmuştur. İnsan bu dünyada rüzgarın önündeki yaprak misali gelişigüzel ve sorumsuz bir yaşam sürmemelidir. Bir gün yaptıklarının hesabını vereceği bilinciyle hareket etmelidir. Diyor ki insana akıl ve irade verilmiştir. Yaptığı her davranıştan sorumlu tutulacaktır. Bakalım A gökleri ve yeri her ikisi arasında bulunanları biz şüphesiz yerli yerince ve belli bir süre için yarattık. Burada evrendeki düzenden bahsetmiyor mu arkadaşlar? Bizim akıl ve irade verilmesinin sorumlu tutulmasından dedik. Bununla alakalı mı? Hayır. O zaman cevabımız A olacaktır. Ama diğer şıklara da bakalım. Kim zerre miktarı hayır yapmışsa onu görür. Kim de zerre miktarı şer işlemişse onu görür. Ne diyor? Kim hayır yaparsa karşılığını alır. Kim de şer işlerse onun da karşılığı olur. Yani yaptıklarından karşılığını alır. Biz ona iki yolu doğru ve eğriyi göstermedik mi diyor. Yani iki yol gösterildi. Seçmekte özgürsün ama yaptıklarından sorumlu olacaksın. Şüphesiz biz ona doğru yolu gösterdik. İster şükredici ol, ister nankör. Yine aynı yolu gösterildik diyor. İstediğini seçmekte özgürsün.
7'ye bakalım. Anlamlarından hangileri vurgulanmaktadır? Mallarını Allah yolunda harcayanların durumu her başağın 100 tane olmak üzere 7 başak veren tanenin durumu gibidir. Allah dilediğine kat kat verir. Allah'ın lütfu geniştir, O bilendir. Bu sözü, ayeti biliyorsunuz arkadaşlar. Yani ne demek istiyor? Her başağında 100 tane olmak üzere 7 başak veren tane. Yani burada malının bereketlendiğini, arttığını anlatıyor arkadaşlar. Bereket var, artma var, arınma ve temizlenme yok arkadaşlar. Arınma ve temizlenmeyi buradan çıkaramayız. O yüzden 1 ve 3 olacak. Baktığımızda C şıkkı doğru cevabımız. 8. Kader ile ilgili Sude ve Rıza'nın bu tutumları hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Sude ne demiş? Trafik kazasında dedesini kaybeden Sude takdiri ilahi diyerek acısına sabır göstermiştir. Trafik kazası Allah'tan gelen bir yoldur ve buna takdiri ilahi demiştir Sude. O zaman doğru bir anlayış olur. Bakalım, yeni nakil gittiği okuldaki ilk yazılısından düşük not alan Rıza kaderine küstü ve bir daha ders çalışmadı. Burada yanlış bir anlayış yok mu arkadaşlar? İlk yazılıda hemen düşük aldı diye kaderine küsüp bir daha ders çalışmaması yanlış bir düşünce, yanlış bir durumdur. O zaman Sude'nin doğru söylediğini biliyoruz. Rıza kaderi doğru anlamıştır. Rıza yanlış anlamıştır dedik. Sude kaderi doğru anlamıştır. Evet. Hem Sude hem de Rıza kaderi yanlış anlamıştır. Hayır, ikisi de yanlış değil. Sude'ninki doğru. Hem Sude hem de Rıza kaderi doğru anlamıştır. Bu da yanlış çünkü Rıza'nınki yanlış. O zaman B doğru cevabımız. Diğer sorumuza bakalım. Yukarıdaki ayetlerden hangileri toplumsal yasalarla ilgilidir? Gece ile gündüzü birbiri ardınca getiren Allah'tır. Bu nedir arkadaşlar? Gece ile gündüzün oluşması, birbiri ardına gelmesi fizikseldir. Allah için şahitlik yaparak adaleti titizlikle ayakta tutan kimseler olun. Adaletten bahsediyor, toplumsaldır. Allah sizi topraktan sonra nutfeden yarattı ve sonra sizi eş kıldı birbirinize diyor. Yine yaratmak var. Bu da nedir? Biyolojiktir. O zaman bize toplumsalı sorduğuna göre sadece 2, yani yalnız 2 B şıkkı doğrudur. Diğer sorumuza bakalım. Hangisi ilişkilendirilemez zekatın kelime anlamı ile ilgili diyor. Evet, kelime anlamları doğru verilmiş fakat paragrafta hangisiyle ilişkilendirilemez ona soruyor. Her yıl düzenli olarak zekatını veren Hasan amcanın dikkat çekici bir şekilde sahip olduğu zenginlik artmaktaydı. Bir yandan verirken bir yandan da fazlasına sahip olmasının sırrını zekata borçlu olduğunu anlatırdı hep. Yani malı artarmış. Gönülden inanarak ihlas ve samimiyetle verilen zekatın malı çoğalttığını söylerdi sürekli. Malının artması, çoğalması, artma, çoğalma. Mal artıp çoğalınca ne olur? Bereket de olur. Temizlenmeye değinmemiş arkadaşlar. O yüzden cevabımız temizlenme olacaktır.